Neden bitmek bilmeyen şikayetleriniz var veya neden bazı sorunlar hiç çözülmüyor? Bazı semptomları özellikle sık sık siz yaşıyorsunuz. Geçmeyen baş ağrısı ya da bir türlü düzenlenemeyen işler ya da ilişkinizde çıkmaza dönüşen bazı problemler. Bununla ilgili şöyle bir fıkra anlatacağım. Bir gün Nasrettin Hoca'yı arkadaşları çarşıda görüyorlar. Bir şeyler arıyormuş. Gidiyorlar yanına, soruyorlar ve hayırdır hocam, yardım edebilir miyiz diyorlar. Yüzüğümü kaybettim, onu arıyorum diyor. Bunun üzerine arkadaşları nerelerde düşürmüş olabilirsin, biz de bakalım, biz de arayalım diye yardım etmek istiyorlar. Ve Nasrettin Hoca evin önünde düşürdüm yüzüğümü diyor. Peki niye evin önünde düşürdüğün yüzüğü çarşıda arıyorsun diye sorduklarındaysa arkadaşları, Nasrettin Hoca evin önü karanlıktı. O yüzden gelip çarşıda arayayım ben de, çarşı aydınlık dedim diyor. Yani bazı semptomları aslında sadece onu orada yaşayabileceğimiz için yaşıyoruz. Bu az buz bir şey değil, bu bir tür duygularımızı ifade etme şekli aslında. Ama doğrudan olduğu yerde ifade edilmediğinde bir türlü çözülemeyen, bir türlü içinden çıkılamayan bir sorun haline dönüşüyor aslında yaşadığımız şeylere dair duyduğumuz ihtiyaç. Yani duygularımızı ifade edemeyen, öfkemizi, kırgınlığımızı içimize atan biriysek, sıklıkla hastalanan ya da sürekli tekrar eden baş ağrıları yaşayan birisi olabiliyoruz ve buna bir türlü çözüm bulamıyoruz. Ya da aslında evimizde ya da ilişkimizde mutsuzken meşgul olmak, sürekli işte olmak, bir türlü iş tempomuzun oturmayışından dolayı sürekli işimizi düzenlemeye çalışarak aslında ilişkimizdeki ya da evimizdeki mutsuzluktan kaçınabiliyoruz. Bu yüzden aslında yaşadığınız sorunları çözmeye çalışmadan önce, bunları tekrara varan şekilde yaşamaya devam etmeden önce yüzüğü çarşıda mı yoksa evin önünde mi arayıp aramadığınıza dikkat etmek gerekiyor.